Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun zaman video çekmedim <laughs> diyeceğim ama arkadaşlar bu arada uzun zaman arkadaşlar bu arada bazıları uzun zaman çekmediğim oluyor. O yüzden o zaman çekeceğim ama oyun bulamıyorum. Bazen oyun oynuyorum ama ben de ya belki de işim oluyor. O yüzden video tam çekmiyorum. O yüzden tam video çekemiyorum. Bu yüzden de Stick War Legacy oynuyoruz. Eğer doğru okuduysam stick demek çöp. Stick demek çubuk demek. Stick Wars demek savaş demek. Çubuk Wars Legacy Legacy. Şimdi ne olduğunu ama bilmiyorum. Oluyor. Eğer yorumlar yine açık olursa yazabilirsin ama yorum. Bu arada ben yorumların nasıl açık olduğunu bilmiyorum. Açık yapıp açık kapatıp nasıl yaptığını bilmediğim için o yüzden şimdi o zaman oynaya basıyoruz. Ben de uzun zaman sonra tekrar oynayacağım değil. Daha da yeni de oynamıyorum bu oyunu. Çok uzun zaman oynamıştım ama daha 4 yaşındayım. 4 bile değil, 5 ne diyeyim. Normal, zor, çılgın. Çılgına direkt basmayacağım. Normale basıyorum. Stick War. Bu arada ben müzikleri açmıyorum. Çünkü bu arada ben müzikleri açmıyorum. Çünkü telif yiyeceğim her İmparator adlı her bir kendi teknolojiye sahiptir. Ayrı ayrı ulusu çevresinde sarmıştır durumda. Hepsi tek orada amca hüküme sürmektir. Herkes ulusu kendi özgürlüğünü savunma saldırıldı. Yönet geliştirdi. Benzeri bir grup. Bu arada bu yeni seri olacak. Bu bir seriler. Bu arada ben her oyunu seri yapacağım da bir şey yok. Belki o Fury var. Tam seri yapmaya da bilirim. Belki 2-3 bölüm çekerim sonra bırak. Tamam diyorum. Bu arada araba sesleri gelebilir. Araba sesleri gelebilir çünkü balkonda çekiyorum ki o da bütün arka odalara gittiğimde internet çekmiyor ve salonda da çekebilecek miyim onu da bilmiyorum. Ben tamama direkt basıyorum. Burada kazma, madenci savaşçısı mı? Bir madenci. Madenci kontrol etmek için dokundum. Ha, madenci. Hi hi hi. Ne yapayım? Buna kazıyor. Ha, altını kazıyor. Altını kazacağım. Ne sonra? Madenci. Ha.
Bu arada bazen de video çekiyorum diye bakmam lazım. Çekmezse ben yani şey yapacağım. Bu arada bu seri yarına gelebilir. Çünkü ben sanki bu oyunu biraz beğendim gibi. Çünkü bana bazen bir oyunu eğer içimden sevdiğim gelir ilk başta. Ne ara ben 2 tane gönderdim. Yanlış olmasın. 150 tane gönderi saldır. Bu ne atak. Atak atak. Ataş. Düşmanlar hemen yık. Hemen düşmanın heykelini yıkın. Hem düşmanın heykelini yıkın dediğimizde amacı anladım. Heykeli yıkmak mı? Nasıl bir şey? 102, ah 102, 200, hayır 75 param 75. Genelde bence aslında bu yanması lazım. Abi ne madenci öldürüyorsun? Okçu var adamlarda. Abi gönder şunu ne olur. 150'ye bir tane madenci. Ne olur bir tane madenci gönder. Bir tane madenci ne olmayacak ya bu iş. Bir tane madenci iyice ha 3 ya 3 ha 3. 3 tane madenci para. Şunları taklifte çağır. Nasıl lan? Basıyor. Param yok. Doldurun paraları. Doldurun paraları. Bu arada şu okçuyu ne olur böyle övün be. Sonunda. Hadi be. Abi 300 yaptım. 3 tane çağırdım abi onlardan. 3 tane çağırdım herhalde. 3 tane bastım, 3 tane mi çağırdım? Birincisi geliyor mu? Bir tane daha doldu. Ha, gerek kalmadı. Abi siz gerek kalmadı ya size de. Hadi hadi. İşte bu arada oyunun sesini kıs. Ben seviyorum. Ne çıkacak? Okçu of, devam et. Bu oyunda da inşallah reklam yoktur. Oo, hiçbir şey öğrenme. Yeni bir okçu mu anlamadım. Abi burada okçu karakter sonra burada iki tane daha yeni karakter mi gelecek anlamadım. Herhalde ne yapacağım? Bu yuvarlaklar ne? Yükselt ha. Ha. O. Yükseltemiyor muyuz? Param yok. Bu ne? Bunu da yükseltemiyorum. Hazır dedim. Burada bir ülke haritası yapmışlar. Bu doğru ülke mi bilmiyorum. Pusu. Eğer bu oyunu eğer severseniz AFK'sını da çekerim. AFK'sını da çekerim. İsterseniz bu ne? <laughs> Bunu ilk defa yer. O ne?
Özel güçler. Özel güçler. Olmaz. Görünüşe göre bu pusu kurulmuş. Ne yapacağım? 300 lira ne abi ya? 300 lira ne abi, böyle bir okçu sayısı. Aa, böyle bir şey geldi. Ah. Hop pusu. Hop ateşli pusu. Oo, bunlar yerli ya. Bunlar yerli abi. Biz hiç uğraşmayalım. Şöyle. Bak yardımcılık için. Bir tane daha okçu. Abi bizimkiler nerede? Abi, hemen harcadım ya. Hemen harcıyorum ya. Hemen harcadım. Kaz madeni kaz. Kaz madeni kaz. Hadi kaz madeni. Biz burada bekleyelim mi? Atak yapalım mı? Atak. Atak yaparım ha. Eğer lazım olunca atağa girerim. Yani atağa abi, atağa giremiyorum. Gireyim atağa. Bir gelsin. Bir tane de o atak zaten onlar git. Atak abi. Ne yapacağım? Hayır abi, <laughs> atak olmasın. Çık şunun kim var? Abi savaş şunlarla. Hadi. Hadi yap. Hadi be, yaparsanız be. O yerler ölün. Atak lan, atak atak. Helal. Koş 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 koş. Şey nerede? İsmi neydi lan? Kule, kule zırh, zırh kule. Kule zırh falan ne kule. Kule zırh çok miktar altın çıkıyor. Oh, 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 hepsinden hop hop hop. <laughs> Hepsinden bir tane göndermek bayağı da şey. Bu arada konu vardı. Her videomuz hani 10 dakikaydı ya. Bugünkü videomuz 12. 10 dakika ne? Hani 10 video yalnız. Hani şu videoda burası şu 8 olan yer var ya, şu an görüyor musunuz bilmiyorum. Orası 10 olduğunda video bitiyordu ama artık değil, değişti. Artık ben değiştirdim. Ya 11'de ya da 12'de bitecek orada. 10 dakika bayağı kısa. 10 dakika mı? Arkadaşlar ben konuşamıyorum. 10 dakika mı 10? 8 saat. <laughs> Ne bileyim. Hadi şöyle vurun şunu, hadi vurun hadi. Abi.
Abi bana verirsen bunu. Win oldu. Win. Win. Victory. İkinci victory'm size bir de oyunla şey işlem. İşte oynadığımız için gelsin. Şimdi 10 dakikada bitir. Reklam verdi. Oyunumuz reklam verdi. Pardon diyorum reklam verdiği için ne yapabilirim? Şimdi buradan ben okçularımızı yükseltmek istiyorum. Şöyle güzel. Ma paramız yok. Bu ne? Aç hayırdır. Şimdi yine bana reklamını çıkartma yemin. <coughs> Şunların hepsi merak ediyorum ki yok artık, bir dakika. Cam basmalar, oklar falan filan, başka karakterler. Kostümler ne? Kostümler. Abi çok güzel kostümler var. Bu da sandarla ne? Sandaklar. Anlamadım. Sandıklar. He. Ne? Bunlar gerçek parayla satılanlar. Bunlar hiç girme. Mağaza. Bence oyunu ben gayet beğendim. Tabii de 10 olmuştur. <laughs> Ben ne dedim? 11'de ya da 12 dedim ama tam bilemiyorum. Yani tamam hadi 12'de bitireceğim. Şu maçı da yapalım ve sonra 12 ay ne boş verin ya. Sen ben bitireceğim videoyu tamam. Du, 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 du. Şunlar şimdi kalesi olsun bu sefer. Biz bu arada kalemizi yükseltebiliyor muyuz? 300'ü direkt vereyim de görsün. Evet 300'ü direkt verdim. Oyun benim kafamı herhalde algıladı. Yani kafamı okudu. Yani beynimi okuyup konuştuğumu anladı. Bu oyun içinde Akinatör var. Akinatör var. İsmi neydi abi? Ne yapayım? Abi Fat abi. Abi headshot attım. Headshot. Şuraya bir aslında bir montaj koy. Headshot sesi montajı koyardım da koyamıyorum ben. Montaj da bilmiyorum. <laughs> Abi biraz ya, biraz çocuklar. <laughs> Abi biraz abi şuradan abi. Kır abi, kır abi. Şimdi ben ataka direkt geçeceğim. Çünkü 12 bu savaş 100 saat sürecek. Hızlandırma videoyu diye bir şey mi var mı? Var mı aslında?
Şimdi bir challenge'a kendimi sokardım birkaç kez. Ama bu oyunu bitireceğizde challenge'a da kendimi sokarım. İsterim. Challenge. Bu ne? Arkadaşlar videoyu. Arkadaşlar reklam zannettim. O yüzden hiç riske girmeden ben ne yaparım? Bam bam bam. Şunu alayım. O 12 oldu. 13'e bu gidiyor. En uzun videom bu olabilir mi? Sanırım evet. En uzun videom. Ataka var olamam. Ataka şu an yokum hatta. Hatta hiç yokum. Bunu kapat abi, boş ver. Jackson abi var. Şu okçulardan bir tane daha açılsın. Şimdi şöyle 35 kaldı. Hadi o zaman şimdi bu okçu da gelsin, sonra saldırı vakti. Şöyle beyzbolcu da gelsin. Saldırı vakti, hoş geldiniz. Atak. Hadi aslanım. Hadi aslanlar, atak. Atakta yok artık ya. Karşı takımı öldürecek bizi. Tamam anladık. Karşı takım bizi yendi. Hadi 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 hadi. Hadi okçu hadi, atak ataka girdik. Windows Windows gir gir gir. Geriye. Geri geriye. Geriye ne yapayım? Biraz madenci. Baba. 3 tane madenci almak bence daha çok mantıklı. Ve video herhalde yarışı da bitecek. Ne oluyor? Da en uzun video bu olacak. Çünkü 20 dakikaya varacak video sanırım. 20 dakika ne abi? Ben şunu ne birimi bu? Bilmiyorum. Abi gir. Madenci abi ne olur abi. Şunlar abi şey. Şunlar abi şöyle kaz abi kaz. Kazın güzelce ne olur kazın da gelsin şu para. Ya bir tane aç, bir tane daha atabiliyor muyum? Atamıyorum. Abi. Ben bunlara hemen bir 10 tane kurmam lazım sanırım. Ama oyun böyle. Yani siz eğer yapacaksınız yani 5 saat beklemeniz lazım. 14 oldu. Ben artık ona 9. O zaman işte ben bu videoyu kapatayım diyorum ama ben bu videoyu ben kapatacağım mı diyeceğim. Sonra ben devam edeyim. O zaman arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Hepinizi seviyorum. Bay bay. En uzun video diye başlık yazarım. Oyun isminde gireceğim. Ben oyuna devam edeyim arkadaşlar. Son bu yarış bitsin. Sonra arkadaşlar bu videoyu yükleyeyim. O zaman arkadaşlar bu video bu kadar. Hepinizi seviyorum. Bay bay.